Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Aralık ayı boyunca Udemy'de geçerli olan kampanyalarımızla ilgili küçük bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bunu her ayın başında gerçekleştiriyorum. Bu ayda, yani Aralık ayında da böyle bir tanıtım videosuyla sizlerle beraberiz. Herhangi bir kursumu web sitem murat yücedağ nokta com üzerindeki bağlantıdan kırk dokuz doksan dokuza alanlara bana ait istediğiniz iki kursu hediye ediyoruz. Böylece üç kurs kırk dokuz doksan dokuza, yani elli liraya, her bir kurs ise sadece on altı on altı buçuk T L civarında bir ücrete alınabiliyor. Mevcutta biri ücretsiz olmak üzere toplamda on beş tane kursum var. Yeni kurs çekimlerine devam ediyorum. İnşallah yıl bitmeden iki yeni kurs daha gelecek. Yani otuz bir Aralık'ta inşallah kurs sayım on yediye çıkacak. Bunun dışında devam eden yeni yılda da planlarını yaptığım, taslaklarını hazırladığım kurslarım var. Bunlar da Udemy'de devam edecek ama bu süreçte hiçbir şekilde YouTube tarafını bırakmıyorum. YouTube tarafında da aktif olarak içerik üretmeye devam ediyorum. Herhangi bir kursumun burada üzerine gelip linke tıkladığınız zaman sizi şöyle linklere atacak. Zaten fiyat olarak da kırk dokuz doksan dokuzu göreceksiniz. Kurslarımla ilgili küçük bir tanıtım videosu hazırlamak istedim. C Sharp kategorisinde sadece temel düzeyde algoritmanızın olmasının, yani algoritma bilginizin olmasının yeterli olduğu C Sharp kursum. Udemy'nin Türkçe C Sharp kategorisi içerisinde en çok satan kursu. yirmi dört bine yakın öğrencisi, dört nokta yedi geri dönüş puanı var. C Sharp kursumuzun yirmi iki saatlik müfredatı ve yüz doksan iki derslik içeriği var. İkinci kursum bir proje kursu. A D O nokta net tabanlı çekmiştik biz bu projeyi. C Sharp ile DevExpress ile S Q L tabanlı ticari otomasyon geliştirin kursu. on yedi buçuk saatlik müfredatı var. yüz elliden fazla dersi, dört nokta sekiz geri dönüş puanı ve altı bin dört yüz kırk iki öğrenci kayıtlı. Bir diğer kursum uygulama geliştirerek C Sharp öğrenim kursunun hemen akabinde izlenebilecek bir kurs. beş bin dokuz yüz elli üç öğrenci kayıtta, on üç buçuk saatlik müfredatıyla C Sharp ile yirmi beş derste yirmi beş uygulamalı küçük ölçekli proje. Bu projelerin çoğu veri tabanı bazlı. En katmanlı mimari, iki ayrı proje üzerinden anlattığım bir kurs bu. O O P temelleri kursu. Bu kursu yakın zamanda komple revize edeceğim ve tamamen baştan çekeceğim. Burada birkaç farklı mimari modelini bu kurs içerisinde anlatacağım. Mevcut öğrenciler en baştan sıfırdan yeni dersleri izleyebilecekler. Daha sonra alan arkadaşlar da kursun güncel halini görecekler. dört bin üç yüz altmış beş öğrenci kayıtlı. Udemy'de çektiğim ilk web kursu bu kurs olmuştu. Web form anlatmıştım. Biri A D O nokta net, diğeri Entity Framework olmak üzere iki tane web projesi geliştirmiştik biz bu kursta. A S P nokta net Bootstrap ile S Q L tabanlı web projeleri geliştirin kursu. iki bin altı yüz seksen dört öğrenci kayıtlı. Toplam on üç saat ve yüz yirmi üç derslik içeriğe sahip.
M V C beş ile sıfırdan adım adım web projesi geliştirme kursu. Bu kurslarımın çoğu, e, ne diyelim, Udemy Business koleksiyonu için seçildiğinden dolayı alt tarafta da şöyle business tarafında işte bu kursları tabii hani bir, e, yani business tarafına, business dediğimiz olay da şu: şirketler kendi personellerine, kendi personellerine özellikle I T departmanındaki personellere, e, eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla business koleksiyonuna seçilen eğitimleri aldırıyorlar. E, benim de kurslarımın çoğu business koleksiyonu içerisinde. Ondan dolayı alt tarafta da şöyle bir açıklama geliyor. M V C beş ile adım adım web projesi geliştirme kursu iki bin altmış bir öğrenci kayıtlı. M V C'ye giriş yaptığımız bir kurs. Bu kursun ardından YouTube'da yer alan elli derste M V C ve elli derste, e, M V C beş ile tatil seyahat sitesi projelerini izlediğiniz zaman çok iyi bir temel oluşturacak M V C'de ve ondan sonra artık tamamıyla proje bazlı ilerleyebileceksiniz. A S P nokta net ile C V sitesi ve film dizi yorum sitesi projeleri bin üç yüz yirmi üç öğrenci kayıtlı. dört nokta beş puana sahip iki ayrı proje geliştirmiştik biz bu kursta. Bir tanesi A S P nokta net Web Form'da bir C V uygulamasıydı. Diğeri de yine Web Form'da bir blog uygulamasıydı. E, film ve dizilere yorum yapılan bir blog geliştirmiştik. Blog'da Entity Framework, C V'de ise e, A D O nokta net kullanmıştık. Zaten bu son web form kursum olmuştu. Sonrasında tamamen M V C ve şimdi sırada Core kurslarıyla devam ediyorum. M V C beş ile sıfırdan admin panelli dinamik C V sitesi. Bu benim Udemy'de en sevdiğim kurslarımdan bir tanesi. yedi buçuk saatlik uzunluğu var. Yani çok uzun bir kurs değil. bin on beş öğrencisi var. Çıtır çerez tadında böyle başına oturduğunuz zaman bir çırpıda bitirebileceğiniz bir kurs. Yani yirmi dört saat içerisinde bu kursun tamamını izleyip canlıya taşıyıp ayağa kaldırmış olabilirsiniz. Gerçekten çok keyifli bir kurs. Ee, satın alan arkadaşlara da çok faydalı olacaktır. Sorgularla adım adım S Q L veri tabanı programlama kursu dört bin üç yüz on bir öğrenci kayıtlı. Ee, dört nokta sekiz geri dönüş puanımız var. Toplamda yüz on bir dersi var ve on saat ve on dört dakika, yani yaklaşık on buçuk saatlik bir içeriğe sahip. M V C beş ile üç panelli kütüphane yönetim sistemi kursu admin, kullanıcı ve vitrin olmak üzere üç ayrı paneli bulunan iki bine yakın öğrencinin kayıt olduğu yüz seksen yedi dersten oluşan uzunca bir içeriğe sahip bir başka kursum. C Sharp ile DevExpress'te teknik servis ve ürün takip sistemi kursu on dokuz buçuk saatlik müfredatı var. iki bin altı yüz iki öğrenci kayıtlı. beş üzerinden dört nokta beş geri dönüş puanına sahip ve yüz yetmiş bir derslik içeriğe sahip kursum. Ve geldim A S P nokta net M V C beş ile online ticari otomasyon kursu. Bu benim Udemy'deki en kapsamlı kursum. Zaten bu, e, Kapsamlı olması da puanlara ve geri dönüş değerlerine ciddi anlamda yansımış durumda. üç bin yirmi üç öğrenci kayıtlı. beş üzerinden dört nokta dokuz puanı var. yirmi yedi saatlik müfredatı ve iki yüz yetmiş üç derslik içeriği var. Çok faydalı olacağına inandığım bir kurs. Ee, sizin için ısrarla özellikle M V C tarafında ciddi projeler geliştirmek isteyenlere fazlasıyla tavsiye ettiğim bir kurs. C Sharp ile DevExpress ve M V C beş ile otel rezervasyon sistemi bu kurs da çok beğenildi. Başlangıçta bu kurs eksikti. Ben, e, altı saatlik kısmını çekip mevcutta bitmiş haliyle yayınladım. Ondan sonra o altı saatlik kısmı birkaç ay sonra tamamen sildim. Silip kursu en baştan çektim. Bunu da öğrencilerime duyurdum. Arkadaşlar ben bu kursu en baştan çekeceğim çünkü bu kurs eksik kaldı şeklinde. Yani ben Udemy'de hiçbir kursun eksik dersini bırakmamaya çalışıyorum. Hani kursların tamamının bir final dersi olsun, proje bitmiş olsun şeklinde. Ve ben bu kursu yakın zamanda bütünüyle güncelledim. Kasım ayında son güncellemesini yaptım. Finalini gerçekleştirdik. Totalde yirmi dört buçuk saatlik içeriğe ulaştı. sekiz yüz seksen beş öğrenci kayıtlı, iki yüz on iki ders var ve dört nokta dokuz geri dönüş puanına sahip. Kurumsal Mimaride M V C beş ile blog projesi geliştirelim kursu. Kasım ayında tamamladığım bir diğer kursum da bu oldu. üç yüz altmış beş öğrencisi var. beş üzerinden dört nokta yedi, e, geri dönüş puanına sahip. Çok taze bir kurs. İlerleyen günlerde çok daha fazla öğrenciyle buluşacaktır diye ümit ediyorum. Toplamda iki yüz elli derslik içeriği var. Ve ücretsiz kursun bir yazılımcının yol haritası, otuz bine yakın öğrenci kayıtlı bu kursta. iki bin dört yüz otuz beş kişi değerlendirme yapmış ve dört nokta yedi geri dönüş puanına sahip, yazılıma ilk adım atmak isteyenler için tavsiye niteliğinde bir kurs. Bu şekilde. Şimdi on altıncı kurs olarak normalde benim web sitemde şurada bakın on altıncı kurs olarak restoranlar için Q R kodlu sipariş yönetim sistemi kursunu hazırlıyordum. İlk yüz altmış ders çekildi. üç yüz ders olacak. Çekimler sürüyor bu kursta. Araya ben bir kurs daha ekledim. A S P nokta net e, Core beş sıfır ile kurumsal mimaride bir web projesi geliştiriyoruz. Totalde yüz elli ders falan olacak. Süre bazında da on beş saatlik falan bir içeriğe sahip olacak. Dinamik bir web projesi oluşturuyoruz. A P I'den bağımsız olacak. Bir sonraki kursum da A P I'lerle beraber olacak. Bu konu, bu konuda da şu anda içerik, e, hazırlamak için taslaklarımı hazırladım diyebilirim. Onun dışında inşallah yeni yılda, e, bir Açık Öğretim Fakültesi klonu gelecek Core beş sıfırla. Sonra sanal P O S entegreli bir e-ticaret ve bir C R M projesi yeni kurslar olarak planladığım kurslar. Bunların dışında kitaplarım var. Kitaplarımla ilgili de şurada bir anlaşmalı bayimiz var arkadaşlar. Anlaşmalı bayimizden yapılan alımlarda her bir kitap için bir adet Udemy kursu, ikili setlerde iki adet, üçlü setlerde de üç adet Udemy kursu hediyemiz var. Toplamda benim dört tane kitabım var. Burada da anlaşmalı bayimiz var. Buradan yapılan alımlarda E, kurs hediyelerimiz mevcut. Kitap içinde bilgilendirme notu gelecek kurs hediyeleri için. Bu şekilde sorunuz olursa bana Facebook, LinkedIn veya Udemy üzerinden ulaşabilirsiniz. Oradan sorulara bizzat dönüyorum. Derslerde görüşmek dileğiyle.